Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Erkan Petekkaya'yı sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Binnur Kaya'nın başrolünü üstlendiği T V sekiz ekranlarının sevilen dizisi Kırmızı Oda'da ünlü oyuncu Erkan Petekkaya'nın canlandırdığı Delikanlı Sadi'nin gerçek hikayesi ortaya çıktı. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgileri ilk bizim kanalımızdan öğrenebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Her bölümde farklı konuk oyuncularla farklı psikolojik hikayelere değinen Kırmızı Oda dizisi seyirciyi T V sekiz ekranlarına kilitliyor. Sosyal medyanın gündeminden düşmeyen dizinin karakterleri ise bir hayli merak konusu oldu. Özellikle ünlü oyuncu Erkan Petekkaya'nın canlandırdığı Delikanlı Sadi karakteri dikkat çekiyor. Geçirdiği panik ataklarla bilinen Sadi'nin hüzünlü hayatı mercek altına alındı. Kırmızı Oda dizisinde Delikanlı Sadi olarak yer alan karakter Gülseren Buğdaycıoğlu'nun Madalyonun İçi kitabında Yaşar olarak yer alıyor. Kitapta da Yaşar karakteri panik atak rahatsızlığıyla mücadele ediyor. Kitapta da orta yaşlı, iyi giyimli ve kibar biri. Diziden farklı olarak bir abisi var ve seansları onunla geliyor. Erkan Petekkaya'nın canlandırdığı ve ilk bölümlerde kızdırsa da şimdilerde hikayesiyle üzen Sadi'nin gerçek hikayesi dizideki halinden biraz daha farklı. Sadi kitaptaki panik hikayesindeki Yaşar Bey değil. O başka bir hikayede geçiyor. Sadi'nin hikayesi Çöp Apartmanı'nın üçüncü bölümünde geçiyor. Sadi'nin hikayesine kitaptaki adıyla devam edelim. Hüseyin naif, enerjik, komik bir adam. Yani seansa gelen diğer insanlardaki depresif halden ziyade o çok daha enerjik biri. Delikanlı Hüseyin'in en büyük sıkıntısı panik atak. Öğrenci olan üç başarılı kızı var ve Hüseyin de çocuklarına çok düşkün. Kendisi ise sokaklardan gelmiş, eğitim seviyesi düşük ve doğal bir halde eğlenceli bir yapıya sahip. İlk seansına yalnız başına sokağa çıkamayacak kadar kötü bir panik atak geçirirken bir arkadaşı getiriyor Hüseyin'i. Doktor hanımla arasında abi kardeş ilişkisi kuran ve ona çok düşkün olan Hüseyin çok kötü bir babanın evinde büyümüş. Bu yüzden de evi terk etmiş. Sokaklarda da başı beladan bir türlü kurtulamamış. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.